Çok bekledim, zaman geçti gelmedin. Geçit vermez dağlar kar mı sevdiğim? Gönülden bir selam saldım almadın. Bir merhaba demek zor mu sevdiğim? Yoluna baş koydum bedenle, canla. Anlamaya çalış beni bir anla. Elin göğsüne koy, vicdanın dinle. Senin gönül gözün kör mü sevdiğim? Sevgiliye varmak için çok evmek, ağlayıp sızlayıp dizini dövmek, gönülden bağlanıp yürekten sevmek, kabahat mi, suç mu, ar mı sevdiğim? Beni mecnun ettin çöllerden utan, sevda bahçesinde güllerden utan. Allah'tan korkmazsan kullardan utan. Senin derdin benle bir mi sevdiğim? Eminoğlu gözlerimde kanlı yaş. Nedir benimle girdiğin bu savaş? Şu koca cihanı bir gez bir dolaş. Senden bir vefasız var mı sevdiğim? Senden bir vefasız var mı sevdiğim?